E, merhabalar. Şimdi bize en çok gelen sorulardan birisi ürünleri nasıl paketliyorsunuz? E, veya biz atıyorum size sosyal medya vasıtasıyla ulaştık, YouTube üzerinden ulaştık. E, veya sizi tanımıyorum, size güvenebilir miyim bilemediğim için ben pazar yerlerinden alışveriş yapmak tercih ediyorum. Onların güvencesi altında almak istiyorum. N on birden, Hepsiburada'dan, Trendyol'dan farz edelim alım yaptınız. Biz size ürünleri nasıl gönderiyoruz? Ee, şimdi videoların sonunda bahsediyoruz tabii ki, işte paletleniyor, straforla destekleniyor vesaire ama yine de görmenizi istedik. Şimdi Tarık Bey yardımcı olacak bize. Tarık Bey, e, bahsettiğiniz palet alttaki palet sanırım.
Evet, bu alttaki palet çakılmış vaziyette.
Ahşaptan çakılmış.
E, kuzinemizi üzerine koyduk. Sağ ve sola oynamasın diye iç ayakların kısmına da yine bir destek amaçlı ağaç çaktık.
He, palet üstünde gezmesin ürün diye yani.
Evet.
Çünkü dediğiniz gibi gezince sorun oluyor.
Sonra dört tarafını straforluyoruz. Yani bu alt komple straforlu. Kutumuzu geçiriyoruz. Üzerine de strafor koyuyoruz. Sonra da böyle şeritlerle bağlıyoruz. Üzerine de paletten tutun diye bir yazımız var.
Üstüne de he, aynen tamam.
Bunu taşıyan insanlar
Genelde iki personel taşıyor çünkü bunu.
bu şeritten tutmak istiyorlar. Ağır bir ürün olduğu için şerit kopabilir, sıyırabilir. Neyse onu önüne geçmek için paletten tutarak taşıyın diye de böyle bir ikaz yazımızı her sobanın üzerine bantlayarak bırakıyoruz.
Aynen. Yani müşteriye sorunsuz ulaşması için elinden gelenizi yapıyorsunuz. Geleni yapıyorsunuz.
Yani başka da çözüm bulamadık. Yani ilk başlarda biraz sıkıntı yaşadık ama bu şekilde yaptığımız zaman ürün deforma olmadan gidiyor. Gideceği yere gidiyor. Yani çok uzak yerlere de gönderdik, gidiyor.
Evet. Atıyorum yine buna rağmen sorun oluştu.
Ha, biz buradayız. Her zaman için malımızın arkasındayız. Kimseyi de mağdur etmeyiz. Etmedik şu ana kadar. Her türlü çözüm için diyaloğa geçeriz yani.
Anladım. Yani e, paketleme konusunda da gereken özeni gösteriyorsunuz.
Gösteriyoruz yani istese istemese de biz ürünün geri gelmesini istemeyiz yani.
Hani tabii ki aynen.
Alan insan bunu kullansın diye, hasarsız gitsin diye özellikle onun için uğraşıyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz alakanıza.
Sağ olun.
Bilgilendirme için sağ olun.